Bugün Sam's Club'dayız. Ee, alışveriş yapıyoruz. Bakalım ne almışız, neye ne kadar vermişiz. Şöyle bir un on iki L B beş nokta kırk dört kilo. KitKat'ın dondurması, soğan, iki tane süt, limon, salatalık, yumurta, domates, e, fındık, daha sonrasından ananas, kivi, tekrar bir yumurta daha. Şurada e, biberler küçük küçük, muz, bir muz daha, bal, e, ikili Nutella. Şöyle bir greyfurt. Şurada da e, kan portakalı. Şu periper e, soda. Şu zeytinyağı. Bakalım şimdi bu arabaya ne kadar ödüyoruz. Toplamda yüz altmış yedi nokta yirmi altı dolar tutuyor. bir nokta on dört dolar tax. yüz altmış sekiz nokta kırk sent de toplam.